Dikilip bana hesap sorabiliyor.
Kuşkulu, güvensiz bir hayat sürmek istemiyorum.
Ama ben ölmedim daha. Tek gücüm servetimdir benim.
Halamın sizin için söylediği şeyler vardı. Beni size...
Onu asla bırakmayacağım dedi.
Oğlum sen manyak mısın lan?
Bize korku salmaya
Ailemi öldürdüğüne karşılık bu yalıyı senden istiyorum Halis Korhan.
Abidin.
Benim tek korkum ne biliyor musun? Bu hayatı boşuna yaşamak. Mutsuz.
Ailen yaşıyor. Sen ise destursuz karşı
Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde. Yeni bölümde, Seyran ve Sinan nihayet yollarını ayırıyorlar, ancak Sinan için bu son değil. Seyran'a duyduğu takıntı, Korhan ailesine karşı tehlikeli bir mücadeleye dönüşme potansiyeli taşıyor. Halis Ağa'nın geri dönmesiyle, Abidin'in ailesi hakkında büyük bir gerçeğin ortaya çıkmasını bekliyoruz. Bu gerçek Abidin'in planlarını nasıl etkileyecek, merak konusu. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.